Merhaba sevgili ikizler. Sezgileriniz bugün çok güçlü olabilir. Rüyalarınız da bazı işaretler verebilir. Onlara dikkate alın. Özellikle kariyer ve iş yaşamınızla ilgili sorunlarınızı iç sesinize kulak vererek de çözümleyebilirsiniz. Bugün 22 Haziran 2014 Pazar. Güneş günündeyiz. Koç burcundaki Ay 1.14'te İkizler burcundaki Merkürle sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 06.05'te Boğa burcuna geçecek. Boğa burcunda ilerleyen Ay güneş sakin ve huzurlu enerjiler verebilir. Öğleden sonra Ay Neptün olumlu açısı duygusal enerjileri yoğunlaştırabilir. Gün boyu zevk aldığımız konularda daha fazla ilgilenebilir, sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. Toprak ve su ile temas etmek hem fiziksel hem ruhsal olarak enerji enerjimizi yükseltebilir. Rahata düşkünlük ön planda olacağından dinlenmek ve tembellik yapmak için de uygun bir gündeyiz. İştahımız da artacağı için sevdiğimiz lezzetli yiyeceklerde tüketimi abartabiliriz.